Şehadetin üzerinden sonra bile yirmi sene geçmiş. Ha sonra birden deniyor ki biz Türkiye'yi yeşillendirelim. Şu Fi Zilalil Kur'an basılıp yayılsın Türkiye'de. Tam bu konuda yani Amerika'dır, Türkiye devletidir, Özal yönetimidir, hangisi nasıl bir şey yaptıysa o kitaplar Türkçe'ye tercüme edildi e, ve basıldı, yayıldı memlekette. Mesela Mevdudi. Mevdudi ta Hindistan'ın bağımsızlaşması döneminde dahi Mevdudi fikir ileri sürüyor. O bir gazete çıkarıyor, Cemaat-i İslami diye bir cemaat kurmuş e, ve görüşlerini söylüyor. E, Mevdudi de gene bir otuz kırk senedir görüşleri meydanda ama biz e, Mevdudi'yi tanımıyoruz Türkiye Müslümanları. İslam'a göre e, dört terim. Bu mesela gene köşe taşı kitaplardan biridir. Birdenbire Mevdudi'yi tanıdık. Demek ki ne yapılabiliyor? Ülkede hangi görüşü ön plana çıkartmak istiyorsan onunla alakalı dünyada mevcut yazılı kaynakları tercüme ettiriyorsun ve bunları piyasaya sürüyorsun. Peki başka ne yaptılar o dönemde? Televizyonlarda o konular tartıştırıldı. Yani televizyonlara bakın böyle hani biraz sıkı tartışmacılar. Mesela Emine Şenlikoğlu da çokça çıkardı televizyona. O dönemde mesela Tayyip Erdoğan Aziz Nesin'le bir tartışması vardır. O Dinamit programındaydı hatırladığım kadarıyla. Ve o dönemde o çeşit programlar ortaya çıkmaya başladı. Mesela Siyaset Meydanı Ali Kırca'nın. Bir de şöyle bir şey de oldu o dönemde. Bu on iki Eylül öncesi ben e, siyasetten ilgilenmem yetmiş üç yetmiş dörttür. Yani lisedeyken işte bir siyasi tavır almıştık. O zaman yeniden milli mücadeleciyim ben. Lise bitene kadar hatta o zaman böyle okul müdürüyle bile bayağı ciddi cedelleşiyorduk. Hatta o, ben o zaman darbeye bile maruz kalmışım. Lise üçte miydik, ikide miydik? Ee, şimdi okulda bir sınıfta seçim oldu. Ben oldum sınıf başkanı. Bu bizim bizim sınıfta sağ kesim daha kuvvetliydi solculara göre. Ben oldum başkan. Şimdi müdür gelip gidiyor. Müdür de solcu böyle çok belirgin. Bir gün geldi oturdum masaya. Dedi ki ya ben dedi askerler dedi on iki Eylül ihtilali olmamış o zaman. Daha önce altmış ihtilali olmuştu. yetmişte bir muhtıra olmuş. Dedi ki askerler dedi bazen dedi hoşuna gitmeyen yöneticileri dedi böyle darbe yapıp indiriyorlar dedi. Ben de dedi şimdi darbe yapıp dedi Erkan'ı başkanlıktan indiriyorum dedi. Ben sınıf başkanından indirdim. Bu yetmiş dört filan.
Yani bir darbe yaptı adam bana, indirdi başkanlıktan. Hiçbir sebep de yok. Yani öğrenciler işte oy vermişler, başkan seçmişler. Sonra başka birini artık herhalde tayin etti. Şimdi bu yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş lisedeyken bir cedelleşiyorduk okulda. Ee, okul müdürü solcuydu, mücadeleci bir öğretmen vardı. İşte onun dışında da sadece solcu öğretmenler var. Cedelleşiyoruz biz. yetmiş altıdır benim üniversiteye gitmem. Ee, seksene kadar e, üniversiteler işte yetmiş altı seksen arası tam böyle işte şiddet, terör olayların olduğu dönemdi. O dönemde bize tabii geliyordu sağcının solcuya düşman olması. Solcuları hep böyle Rus uşağı falan gibi görüyoruz biz sağ taraf olarak. E, hatta ben hatırlıyorum bir gün, e, tabii bu mücadeleciler kavga gürültüye girmiyordu. Daha azdık sayı olarak. Ülkücüler kavga ederdi. Bir gün böyle biraz ülkücü, mücadeleci, bu Refah Partili, işte Akıncı, Nurcu filan birileri e, şeyi bile hatırlıyorum. Şimdi ilk bir iki sene Erzurum'da okudum, sonra Bursa'ya gittim ben. Orada bir okulun önünde konuşuyoruz bir yerde. O şey bile aklımda. Diyoruz ki ya bu komünistleri öldürmek caiz oluyor mu? Bir arkadaş dedi ki kardeşim dedi, adamlar dedi dinsiz imansız dedi ya. Yani caiz olur dedi. Hani ülkücüler öldürüyor, biz öldürmüyoruz ya, ülkücüler öldürüyor diye düşünüyoruz. İşte sonradan anladık, hani birileri silah sabah sağcı akşam solcuyu vuruyormuş. O zaman biz zannediyoruz ki ülkücü solcuyu öldürüyor. Solcu da ülkücüyü. Arada böyle hani ajan provokatör falan öyle şeyler anlamıyoruz bile. Hani adı geçiyor da konu, yani laf geçiyor da biz konduramıyoruz kimseye bunu. Şimdi dedi ki ya e, dedi adam dinsiz imansız dedi, yani helal olur, caiz olur herhalde öldürmek filan. Böyle konuşuyoruz biz. Bu on iki Eylül ihtilali oldu. Sonra hatta bu ihtilalden önce e, bir davası olanlar bu öğrenciler arasında makbul idi. Böyle bir işle ilgisi olmayana da ot filan derdik biz. Yani böyle vatan millet hiçbir şey zorunda değil ya. Ot gelmiş ot gidecek işte, böyle bir okuyacak bir şey yapacak gidecek. Tam hani memleket meselelerine bir kafa yor, bir davan olsun filan. Onları hor görüyorduk o zaman. Umumiyetle onlar hor görülürdü de zaten. Hani arada böyle e, sonra bu on iki Eylül'den sonra sınıf çayları filan olmaya başladı.
Bunu üniversite yönetimi düzenliyordu ama bir kısım öğrenciler aracılığıyla. Mesela o dönemde e, bu sefer o dava adamı olanlar marjinal kalıp o ot dediğimiz, pop genç dediğimiz şahıslar daha ön plana çıkmaya başlamıştı on iki Eylül'den sonra. Ancak Özal hükümeti geldikten sonra İslamileşti memleket. Bir, iki, bu siyaset meydanının çok mühim bir rolü olduğu zaman siyaset meydanında ilk defa karşı görüşlü insanlar, Ali Kırca'nın yönettiği siyaset meydanında karşı görüşlü insanlar kavga gürültü etmeden birbiriyle tartışabilmeye başladı. O ya illaki böyle öldürmek, kavga etmek de gerekmiyormuş arkadaş. Demek ki konuşulabiliyormuş. Onu gördük o zaman. İşte o zaman o çeşit birkaç şey vardı. Ateş hattı, dinamit filan birçok program vardı. Onlar da tartışılıyordu. Hatta bir programda mesela Aziz Nesin'den Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül de mi var yanında? Onlar Aziz Nesin'le tartışıyor mesela. Şimdi o dönem için Muhsin Yazıcıoğlu bir radyoda anlatıyordu. Oradan hatırlıyorum. Diyor ki ya beni diyor bu on iki Eylül darbesi olduktan sonra işte hapis, hapiste e, bir hücreye attılar. İki kişi diyor işte dar bir koğuşa. İşte bir üst ranzada bir alt ranzada yatıyor. Muhsin Yazıcıoğlu'yla bir komünist gençlik lideri. Ondan diyor bir zaman kaldık diyor. Sonra bir gün dedim ki ona bak dedim diyor. Biz bütün Türkiye'ye sizinle sığmadık. Ama şu iki buçuk metrekarelik koğuşa sığdık. Bizi sığdırdılar. Şimdi ben sana bir tebliğde bulunmam lazım. Bunu dinim bana vazife kılıyor. Bak dedim diyor. İşte bu kainatın bir yaratanı var. Allah. O yaratan peygamber gönderdi. Peygamberle beraber bir kitap gönderdi. İşte Kur'an-ı Kerim, hadisler, sünnet, din, İslam dini. Biz bunu iman edip ona göre amel etmekle mükellefiz. Ha onu yapmazsak ahirette öldükten sonra diriltileceğiz ve diriltildikten sonra da iman mı ettik, isyan mı ettik, inkar mı ettik, işte ne amel ettik, günah mı işledik, sevap mı işledik bir hesap göreceğiz. Yani benim üstüme vazifedir dedim diyor. Böyle bir şey var şu hayatta. Ben sana tebliğ etmiş olayım. Yarın ahirette derim ki ya Rabbi işte komünist şey, yani ona bile yani tebliğimi yaptım derim diye.
Ama o Muhsin Yazıcıoğlu'nun onu fark etmesi önemlidir. Yani diyor ki ya biz Türkiye'ye sığmamıştık ama bak bir koğuşa sığdık. Ve sonra diyor ki ona da diyor bir tebliğ yaptım, bir şey konuştum diyor ben. Şimdi bu şeyden sonra ya bu konuşulabiliyormuş. Hatta yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üçü kaldırdı Turgut Özal ve bir ifade hürriyeti oldu. Hatta doksan üçte mesela ben radyoculuğa başladım. Ya ben o dönemdeki gibi bir ifade hürriyeti gene bütün hayatımda yaşamadım. elli dört yaşındayım. Bütün hayatımda ifade hürriyetini o dönemki gibi görmedim ben. Mesela yani radyoda her şeyi anlatabiliyorduk. En ufak bir şey gelmiyor ki ya şimdi ben böyle dedim de işte bir takibata uğrarım, savcılığa çağır-, çağrılırım, yani bir şey olur diye hiç düşünmüyorsun bile. Ne düşünüyorsan onu anlatabiliyorsun. Ha, o dönemde tartıştırıyorlardı. Şimdi bir memlekette bir şey nasıl düşündürülüyor? Yani topluma nasıl e, bir görüşler düşünmesi nasıl sağlanıyor? Medya ile. O dönemde insanlar televizyona çıkıyordu, şeriatçılar çıkıyordu. Buna karşı laikler çıkıyordu ve tartışıyorlardı. Laikçiler çıkıyordu ve tartışıyorlardı. Ee, şimdi bu Türkiye'nin laikçilerinin o da bir e, zayıf durumlarıdır. Din meselelerinden hiç bilmez laikçiler. Yani çok böyle aşırı cahildirler. O dönem hatta hatırlıyorum Milliyet'te idi hatırladığım kadarıyla. Birisi diyor ki ya diyor biz bu İslamcılarla televizyona çıkıyoruz tartışmaya. Biz diyor hiçbir şey bilmiyoruz. Kur'an'dan işte yani dini kaynaklardan. Onlar diyor biliyor. Biz de diyor din tartışıyoruz. Adam diyor açıyor iki ayet okuyor diyor bizi tuşluyor. Yani şu tartışmalar aleyhimize oluyor tartışmaya çıkmak diyorlardı. Hakikaten yani laikçiler hiçbir şey bilmez. Hani deniyor ki bu Avrupa ülkelerinde filan mesela ortaokul, lise filan o eğitim döneminde epey bir defa İncil okumuş oluyor bir e, Avrupalı. Yani dindar olur olmaz ama bir İncil'de ne olduğunu biliyor. Türkiye'de bilmiyor insanlar Kur'an-ı Kerim'de ne olduğunu. Ha, oradan bir şey anladım. O tartışmalar sonucu şimdi bir tartışma bir gün tartıştırıyorsun, başka bir şey tartıştırıyorsun. Sonra insanlar onu konuşuyor. Yani bu televizyon aslında e, Bir sihirli bir kutudur. Yani fareli köyün kavalcısı çalıyor kavalı, bütün fareler gidiyor ya peşine. E, hatta onun devamı nedir? O köylülere diyor ki hadi bana para verin, vermiyorlar para. Bu sefer de bu kavalı bir başka türlü çalınca çocuklarını götürüyor o köyün. Şimdi bu kaval, televizyon kaval. Kavalı çalınca sen başka bir şey düşünüyorsun. Ne istiyorsa onu düşünüyorsun. Bu televizyonu kontrol edenler bütün milletin zihnini kontrol ediyorlar. O dönemde din tartıştırıldı, şeriat laiklik tartıştırıldı. Ee, insanlar din konuşuyor. Bir serbestlik de oldu ve insanlar çok yaygın bir şekilde ve cemaatlerin de önünü açtı hükümet. Şimdi cemaatlere nasıl destek oldu onu çok da bilemiyoruz ama bazı şeyleri yani dıştan bakarak görüyoruz. Mesela T G R T ve Samanyolu grubu, iki grup basın yayın organlarını destekledi. İlk baştan T G R T iyi de gidiyordu. Bu evliyalarla alakalı bir filmler yaptılar, bir şeyler yaptılar filan. Bir dönem T G R T kuvvetli gitti. Sonra Samanyolu grubu güçlendi. De bu cemaate de yurt dışı okulları da açınca cemaat daha ön plana çıktı. Ee, ama onun dışında diğer cemaatler de çok güçlendi. Yani bu İsmail Ağa cemaati mesela güçlendi. Ee, İskender Paşa yani Esat Coşan Hoca Efendi'nin cemaati güçlendi. Onun dışındaki bütün cemaatler de güçlendi o dönemde. Hatta Kur'an kurslarına Özal, e, Kur'an kursları bir kısım fark ders vererek ortaokul diploması alsın için bir şey hazırlanmıştı. Ve ben derim ki o dönemde bir yüzde yirmi beş kadarı insanların şeriatçıydı zaten, ama bunlar böyle çok kafadan değil, yani Kur'an-ı Kerim'den haberdar, e, hadislerden haberdar. Gene Ramazan el-Buti'nin mesela Fıkh-ı Siresi, o da çok köşe taşı kitaplardandı. O çeşit kitaplardan haberdar e, bir toplum haline gelmişti Türk toplumu. yirmi sekiz Şubat dönemi başka bir dönem oldu ve o dönemde de bu Yaşar Nuri vesaire gibi e, bu oryantalistlerin fikirlerini ufak ufak bize satmaya çalışan birileri vardı. Ama ona da böyle laikçilerin hocası, böyle sosyete hocası falan gibi bakıyordu. Bu ana dindar kitle bir itibar eden de yoktu.
Şimdi son dönem yirmi sekiz Şubat bu yeşilliği ezdi aslı olarak. Komünizm çöktü bu yeşil kuşakla sardıktan sonra. Sonra dediler ki şu fazla yeşilliği alalım. Ziyaülhak öldürüldü. Turgut Özal öldürüldü. Ee, sonra dedi ki eski günlere dönelim. Nasıl yapalım? yirmi, Türkiye'de yirmi sekiz Şubat yaşandı. Sonra küresel on bir Eylül oldu zaten. on bir Eylül'de o Afganistan filan oraları gitti. O fazla yeşermişliği e, soldurmak, çökertmek için. Şimdi mesela yirmi sekiz Şubat döneminde ne tartıştırılıyordu? Türkçe ibadet, ezan Türkçeleşsin, işte namaz Türkçe kılınsın filan. Onları tartıştırıyorlardı. O dönemde de mesela hatırlıyorum Hulki Cevizoğlu, Yaşar Nuri Öztürk'ten filan o tip şeyleri tartışıyordu. Onu gündeme getirmeye çalışıyorlardı. Şimdi yeni döneme bakıyorsun, bu Adalet Kalkınma Partisi hükümet olalı beri ve hele son birkaç senede çok aşırı bir hız kazandı. E, deniyor ki bu Abdurrahim Karslı'nın açıkladığına göre bu parti kurulurken işte Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül Amerikalılarla anlaştı diyor. E, bunu Ali Bulaç da tasdik etti, doğrudur diye.